Ee, daha önce Mart ayında O E C D raporunu açıklamıştı. üç aylık e, dilimler halinde açıklıyor. Görünüm raporlarının ikinci üç aylık dilim, yani Haziran raporunu bugün açıkladı. Mart ayına bakacak olursak e, küçük e, artmalar var, e, küçük oranda artmalar var ama Türkiye o, büyümesinin, Türkiye ekonomisinin büyümesinde ise gözle görülür bir artış tespit ediliyor. Yeni bir revizyon yapıyor O E C D. Hemen rakamlara başvuracak olursak, Ee, önce küresel ekonomi belki çok kısa hemen geçelim. Mart iki bin yirmi üç raporunda yüzde iki nokta altı olarak açıklanmıştı küresel büyüme. Şimdi iki nokta yediye rektifiye etti O E C D bu rakamı e, Haziran ayında. E, dolayısıyla e, çok ufak bir büyüme ama e, görünen o ki Dünya Bankası'nın rakamları az önce Serhan'ın açıkladığı rakamlara oranla da e, oldukça e, farklı sonuçlar görülüyor. Bunu da belirtmekte fayda var. iki bin yirmi dörtte bu rakam iki nokta dokuz olarak belirtiliyor. Yani çok küçük bir e, oranda daha iki bin yirmi dörtte büyümenin yine yavaş ama ileriye doğru gideceği belirtiliyor. Türkiye ekonomisine gelince bu büyüme tahmini e, dolar kur krizinin yaşandığı bugünlerde Türkiye ekonomisinde en önemli sorunun enflasyon ve e, para politikaları olduğu belirtiliyor. Maliye Bank-, e, Merkez Bankası'nın faiz konusundaki politikalarının değişmesi gerektiğine atıfta bulunuyor. Rakamlara başvuracak olursak Türkiye ekonomisine yönelik büyüme tahmini bugün yayınlanan raporda üç nokta altıya çekiliyor iki nokta sekizden. Dolayısıyla bu önemli bir fark ama bu büyümenin enflasyon, işsizlik ve e, Türk lirasının değeri konusundaki e, bir takım e, sorunlara rağmen yükseldiğine dikkat çekiliyor. Türkiye ekonomisinin iki bin yirmi dörtte ise üç nokta sekizden üç nokta yediye küçük bir gerileme e, kaydedeceği belirtiliyor raporda. Türkiye'de enflasyon bu yıl yüzde kırk dört nokta sekiz olarak gerçekleşecek O E C D'ye göre. Önümüzdeki yıl ise yüzde kırk nokta sekiz oranında meydana gelecek. İşsizlik bu yıl yüzde on, önümüzdeki yıl ise yüzde dokuz nokta dokuz oranında gerçekleşecek. Türk ekonomisinin en önemli itici motoru, büyümedeki en önemli itici motor olarak E, tabii iç e, talep olarak e, belirleniyor. İç ekonomide önemli talebin itici güç olmaya devam ettiği belirtiliyor ancak e, dediğim gibi enflasyon rakamlarını ortadan kaldıracak faiz uygulamalarının bir an evvel gündeme gelmesi gerektiği de vurgulanıyor raporda. Dünya açısından da durum böyle. Biraz Ser-, Serhan'dan yine e, farklı teşhisler var. Dünya ekonomisiyle, küresel ekonomiyle ilgili de farklı bir takım e, bulgular var. Bir tarafta olumlu gelişmeler var. Enerji fiyatları düştü. Rusya-Ukrayna savaşının sonrasında ateşlenen fiyatlar, enflasyon rakamları biraz geriye çekildi ama bunda hükümetlerin çok önemli payı var. Hükümetler e, ekonomilerini desteklemek için kesenin ağzını açtılar. Yüksek oranda borçlandılar. Önümüzdeki dönemde evet rakamlar düşecek, büyüme rakamları kaydediliyor. Fransa sıfır sıfır beş civarında, Almanya ise yüzde sıfır civarında büyüme sergileyecek. Büyüme rakamları biraz e, düşük gelecek. Ancak şu uyarıda bulunuyor O E C D, eğer bu e, ekonomik rakamların düzeltilmesi isteniyorsa hükümetler e, Covid sonrası uyguladıkları destek programlarını, politikalarını devam ettirmeliler. Fakat çok önemli bir uyarı var. Devlet borçları ve e, kamu borçları ve dış borçlar şeklinde uyarılar var. Bu konularda da dengeli politikaların ve e, bir takım tasarruf politikalarının uygulamaya konulması isteniyor. Özetle böyle O E C D raporu.